Geçme. Neden?
Ne oldu ki?
Yoksa kötü şeyler olur. Dostum. Niye arka arka gidiyorsun oğlum? Sadece şunu kullanacağım. <laughs>
Bu ne lan? Satır biç.
Gel buraya. Pot. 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 Aa! O çizgiyi geçme demiştim. Tekrar doğ. Uhu. Aa, ben de yaralandım. Neyse. <laughs> Birazdan bayılırım.
<laughs> Adam için iğne kullanmıyor, kendisi için iğne kullanıyor.
Ne alaka oğlum? Niye onun için iğne kullanıyor? Çizgiyi geçme dedim. Şimdi anlam.
Adamı biraz hayatından kurtardın, biraz da ölümüne getirdin. <laughs> Öldü artık adam.
Aa, sıradaki.
Adamı satır bıçağıyla kesseydin daha iyi olur. Bari kanlı bıçak kalsın. Kanlı bıçak kalsın.
Kanlı bıçak kalacak. Çünkü onların bıçağı o. Haha, seni gini.
Gel. Aa, aldı.
Seni ben yeneceğim. O değil.
Evet o yendik.
Lan o öldü.
Öldü mü? Benim midemde kaldı hala.
Oo.
Öyle yerde kalsın lan. Oğlum hemen de.
Hayır. Şöyle uçmalık şey. Bundan kaçtı. Bıçağım orada kalsın, bana ne?
Ne yapıyorsun? Atıyor mu bıçağını?
Bu bıçağı alırım ben. Ne yapıyorsun lan? Bıçağını alıyorum. Ah, o kadar kolay değil. Ateş püskürtücü.
Ateş kusurcusu.
Sana yetişeceğim ama. Aa, dua.
Bir de kendin yere çarptırıyorsun o adamı. Tam da
Hayır oğlum, sen yere çarptırıyor.
He.
Arkadaşlar bu adam Sans'ı bilmiyor.
Biliyorum çünkü Undertale oynadım ben.
Lan bebekken mi oynadın sen?
<laughs> Evet. Sans'la geliyordu, kapışıyorduk böyle. Sans böyle el kol hareketleri yapıyordu. Bir arkada bir müzik çalıyor.
Gel lan buraya, ben sana silahsız ya.
Ne yapıyorsun oğlum? 3 boyutlu Sans mı oynuyor? Bu adam tek gidiyor. Atlasın bari.
Sans. Aa! Aa, tek sen yendin. O yüzden sen iyileştin.
Ya. Sen yine olsun. Sen yine yaşasın. Adam da video çıkardı.
<laughs>
Dur la şu yeşil iğneyi de sapla artık, yaşasın yani manyak.
Yaşama duygusu. Lan kül yendi ya.
Oğlum.
Dı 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 dı. Ne oluyor lan? Dı dı. Beni yenmiş olabilirsin. Ama daha yeni başlıyoruz. Ne?
Net.
Çizgi yüz geldi. Her şey bitti. Ama o çizgiyi geçme.
Oğlum çizgiyi geçmedi. Çizgi atladı atladı.
Atlıyorum lan.
Adama 5 kilometreye. 5 kere bir sapla bakayım göğsünü. Oh.
Oo,
5
parçalıyoruz bir de.
Kaç kere çıkar vücudunu. Oğlum
Ne oluyor oğlum? Haç yaptı. Haçı seviyorum sana.
Taştan kılıç.
Kötü bir şey yani.
Yukarıdan haçın altı giriyor kafana. Aşağıdan göğsüne giriyor. Oh. Hadi cennet.
Seni yenmek için ben doğdum.
Adam osur.
Kafası buraya kadar uçtu. Hadi oynayın benimle.
O çizgiyi osurarak geçerse sana 50 dolar. Aferin. Al 50 dolarını, şimdi ölümü savaşalım. O 50 dolarımı geri alayım.
Ne oldu lan? Ne yaşandı? Protein yaptın az önce.
Ayağının altı. Aa, terlik giyiyor. Ve pembe.
Ayağımın altında ya.
Of, çok kötü bu.
Ben varım. Ben varım.
Artık Sans orada öldü ya. Adamın vücudunun içine giren Sans.
Aa, bunu da başarmış olabilirsiniz.
Bu adamın ayakları yok.
Ama daha ölmedim ben.
İki ayağı da yok.
Yaralandım sadece. O yüzden seni iyileştireceğiz.
Oo, Sans da yaşıyor aga. Adam sonsuza dek iyileşiyor. Diğerleri ölüyor, iyileşiyor. Ölüyor, gidiyor, ölüyor, gidiyor. Sans'ı da iyileştirmeyeceksin artık, o da yasak. İyileştirirsen Sans'ı 5 dakikaya öldürmeyi sınırlı.
Ama diğer pozunda sizi mahvedeceğim.
O bu adamlara kılıç yermiyor.
Ohaha.
Bu adamlar
Çünkü biz elimizle öldürüyoruz. Çok eğlenceli oluyor.
adam yere yatıyor ama hala adamları böyle pot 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 öldürüyor.
Kardeşim ben elimi oynatarak öldürüyorum. Sen salak mısın? Ayağımı oynatarak mı öldürüyorum onları?
Evet. <laughs> Ayaklarını da öldürüyor. Ana.
Ya.
Adam özel güçlerle yeniyor. <laughs> Sans horora geldi. Sans tuvalete geldi.
Zor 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 çeviri zor zor zor. Popo kardeşleri Popo.
Aa, Sans da yok oldu artık. Dit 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 dit. Aga Sans'ı yok ediyorsun. Hainlik bu.
Sen ve ben.
Evet kaplumbağa kardeşim.
Ne Popo kardeşi lan? Evet, Popo kardeşi olduk. Popo.
Ya patates ne?
Bari ölüm sesi benden çıksın, çok komik öldü.
Pot.
Ne?
Pat.
Ne diyor?
Uçtu. Çok güzeldi. Diğeri havaya fişekle uçacak. Ne haber abi? Havaya fişek nerede? Patlatacak mıyız?
Yok.
Havayı fişeği patlatacağımı biliyorum ben.
Aa!
Nereden patlatacağımı. Yanıyor adam. Gitti.
Adamın sonsuzluk sesi geldi. Son sesi çok komik olacak ama neyse. Son sesi.
Abi bu yol neredeydi ya?
Ay, son.
İlk gelen son gelir. Ne diyorsun lan? Aa!
Son sesleri de osurukla bağırmaymış.
Dırıdıt.
Ya bir Sans'a da dokunamadılar. Sans Petri.
Sat.
Ama bunlar doğduğu yerden yürü.
Gel. Ah, ah, el, el, el. El. Ne oluyor lan? El, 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 el. Kafanı, kafanı, kafanı.
Adamı kaf.
Kafanı, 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 kafanı. Senin gibi birisini görmedim.
Aa. Bir de son kez de adam silahla vurdu.
Hmm.
Anam kafayı vurdu zaten adam. Adam bu. Adam yerin dibine girecek.
Al lan şunu.
Aa! Aa! Adam uçtu. Ama adam <laughs> cennete yolladı. Adam öldü öldü öldü.
Ah.
Yok neden ka?
Beni ve beni yendiniz.
Tabii oğlum, seni tokatlardık ama tokatlayamadık.
Ah. Ah. Siz çok güçlü. Hmm.
Dın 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 dın. Sunar Abdurrahman. Seslendirici Yusuf Paşa ve Abdurrahman. Çoğunluğunu Abdurrahman yaptı.
Yo, benim kanalımın ismi artık Yusuf Paşa değil. Benim kanalım yok zaten. Ne uyduruyorsun?
Lan kanal sormuyorum. Aslında çok. Neyse.
Benim yok ki kanalım.
Ama çok seslendirdi. Ona abone olmayı zaten kanalı yok adamın.
<laughs>
Sans yenenler bunlar oldu. 10 saattir yenmiyorsunuz. Sansızı yenin artık şunu.
Ben o sesini duymadım. Ben bir videona bakacağım. Bekle, yat bakayım.
<laughs>
Ya.
Neyse arkadaşlar, bay bay.